Abi nasılsın?
Çok teşekkürler sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Hasan Cankaya'nın bugün Harbiye gösterisi. Neler söylemek istersin?
Heyecanlıyız evet. Efendim?
Neler söylemek istersin Hasan, Hasan Cankaya'nın bugün Harbiye gösterisi?
Yani çok güzel bir gün tabii ki. Ee, kendisine hayranıyım zaten. Ee, son derece güzel e, şovlar yaptı. Ee, burayı da hak ederek e, geldi. Bugün de şöyle baktığımız zaman çok ciddi bir kalabalık var. Yarın da böyleymiş galiba. Ne güzel yani Allah herkese nasip etsin.
Çok kısa sürede çok büyük bir başarı elde etti. Eksen'de de çok güzel izleniyor.
Ya çok ciddi sayılara ulaştı Eksen'de. Ee, çok mutluyuz tabii ki. Ee, yani bunu tahmin ediyorduk çünkü e, Aslan'ı ilk gördüğüm andan itibaren sıra dışı biri olduğunu zaten fark ettim. Gönlü de çok güzel bir kardeşim. Ee, yani birbirimizi de çok sevdik. Ee, bugün de burada e, gurur duyuyorum. Ee, onun adına da çok güzel şeyler olacağından şüphem yok. Çünkü bu kadar güzel bir kalabalık onun için buradaysa e, bence daha ne olsun.
Kısa bir çeşme tatili yaptınız siz de. Nasıl geçti?
Evet. Yani abi kardeş olduk zaten onunla. Ee, beni hiçbir zaman üzmedi. Hiçbir zaman ne bileyim e, bu nasıl bir şey diyeceğim bir hareket yapmadı. Ee, sağ olsun mizahını bize de yansıtıyor. Bizi de eleştiriyor. Ee, bize de takılıyor. Bu da hoşuma gidiyor. Ee, biz çünkü kendi arkadaş grubumuz içinde de birbirimizi her zaman eleştiren bir espri anlayışımız var. Hasan bunun turbosu. Ee, sağ olsun e, hepimize güzel güzel e, espriler yaparak neşe katıyor bize.
Geçtiğimiz günlerde de kızınızın doğum günüydü. Çok güzel bir paylaşım yaptınız.
Evet. Evet.
Nasıl kutladınız? Nasıl geçti efendim?
Vallahi bundan daha büyük bir mutluluk yok. Ee, kızlarıma bayılıyorum her zaman söylüyorum. Ölüyorum onlar için. Ee, onlarla olduğum her dakika benim için cennetteki bir duygu gibi. Ee, yani e, doğum günleri de çok özel günler benim için. Allah herkese kızların doğum günü kutlamayı nasip etsin.
Çok teşekkür ederim. Başlayacak sanırım. Daha fazla rahatsız etmeyin. Teşekkürler.